Merhaba arkadaşlar. İki ifade verilmiş ve bu iki ifadenin birbirine eşit olmasını istiyor soruda. O halde iki eksi dokuz bölü x eşittir beş bölü x kare. İşlem yapacak olursak iki x eksi dokuz bölü x eşittir beş bölü x kare. Arkadaşlar x karenin e, sıfır olmaması gerekir. Zaten tanımsız yapar. O halde x'lerden birini sadeleştiriyorum. İçler dışlar yaptığımda arkadaşlar iki x kare eksi dokuz x eksi dokuz x eşittir beş. beşi karşıya atacak olursak iki x kare eksi dokuz x eksi beş eşittir sıfır denklemiyle karşılaşacağız. Bunu da iki x'i x olarak arkadaşlar bakın şurayı eksi beş ve bir yaptığımızda çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki terimi verir. Yani iki x artı bir çarpı x eksi beş eşittir sıfırdan. iki x artı bir sıfır olabilir. iki x artı bir sıfır ise x eşittir eksi bir bölü iki ve x eksi beş eşittir sıfır olabilir. Dolayısıyla x eşittir beşi bulacağız. Eşit olmasını sağlayan x gerçel sayılarından büyük olanı, büyük olanı beş arkadaşlar. Küçük olanının kaç katıdır? O halde beş bölü eksi bir bölü iki soruda soruluyor. Ters çevirip çarptığımızda eksi on cevabını bulacağız. Cevabımız C seçeneğidir. Başarılar.